Ah Nurten. Ee, buyursana, hayırdır bu saatte?
Yok içeri girmeyeyim. Rahatsız ettim İskender abi bu saatte.
Yo estağfurullah, ne demek?
Erdal burada mı?
Erdal yok canım. Ben e, eve gelirken o da dükkanı kapatıyordu, kepenkleri falan takıyordu.
Dükkanı kapatıp eve geldi de...
Heh.
Ondan sonra hiçbir şey söylemeden gitti.
Karnın mı aç?
Yok karnıma...
Ha, midem bulanıyor. Şey vereyim mi, kolonya? Ha. Ha. Şey, anladım.
Ama işte ondan sonra bu böyle bir tuhaf davranmaya başladı. Böyle sürekli kabus görmeler falan. Abi bunun başına sakın bir iş gelmesin.
Yok be Nurten, olur mu öyle şey? Tamam kızım, ben anladım mevzuyu. Sen eve git, için rahat olsun. Ben şimdi onu alır gelirim. Yok bir şey yavrum, yok yok. Hadi sen git. Git git, yok bir şey yok kızım. Vay be Erdal. Baba oluyorsun ha.
Ha. Oluyorum vallahi.
Pakize'nin hamile olduğunu öğrendiğimiz zaman ben bildiğin, nasıl derler, afolladım. Ne yapacağımı bilemedim. Elin taksisinde çalışıyorum. Elde yok, avuçta yok. Nasıl büyüteceğim bu çocuğu diye düşünüp duruyordum. Yani Pakize'ye pek bir şey çaktırmamaya çalışıyorum ama geceleri uyku durak yok tabii. Sonra Mecnun'un doğmasına yakın işler böyle biraz kendiliğinden düzene girer gibi oldu. O zaman anladım ki Erdal, beni korkutan şey bebek değil, baba olmak.
Vallahi mi?
Vallahi öyle. Hafız düşünsene.
Sevdiğin kadınla kurduğun küçücük hayatın içine bir misafir geliyor. Misafirlik. Uzun süren bir misafirlik, evet. Küçücük bir insan yavrusu. Vay be. O büyüyecek. Okullara gidecek. İş kuracak. Ben acaba bütün bunları görecek kadar yaşar mıyım diye düşünüyordum. Sonra hastaneye gittik. Erdal. Bekledim. Bekledim, bekledim, bekledim. Bekledim, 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 bekledim. Of, çok bekledim be Erdal. Sonra kapı açıldı. Çocuğu kucağıma bir verdiler Erdal. Zaman durdu biliyor musun? Zaman durdu. Her şeyi unuttum. Bildiğim her şeyi unuttum Erdal. Böyle aldım onu. Bağrıma bastım. Bir daha hiç çıkmasın istedim. Kokusunu çektim içime. Genzime hayat doldu Erdal. Kendini dünyanın en güçlü adamı gibi hissediyorsun. Babasın sonuçta.
Benden baba olur mu be İskender?
Olur tabii Erdal. Olmaz mı hiç? Erdal. Evlat. Evlat öyle bir şey ki seni bile değiştirir Erdal. Seni bile değiştirir. Bakkal Erdal'ı sen bile unutursun Erdal. Erdal baba olursun.
Olurum değil mi?
Erdal, bu, bu çok şekilsiz bir hareket. Sen ne zaman duygusallaşsan sarılıyorsun, farkında mısın? Yapmasana şunu. Etraftan bakanlar var. Erdal kurban olayım yapma şunu. Er... <laughs>